Dedi ki mutlaka bir mezar taşı var, onu anlatalım. Bize dedi ki hocam tamam anlatırız ama onu da bir sıraya koyalım falan. Dedi ki bak onu mutlaka anlatmak lazım. Bunu bana ne olur unutturma. Şimdi sebebini ve detaylarını kendisinden dinleyeceğiz.
Hay hay.
Neden bu kadar istisnai bir kıymete haiz?
Şimdi yani üniversitede verdiğim dersler gereği binlerce elimizde mezar taşı arşivi var. Yani Konya başta olmak üzere İstanbul'da tabii çok fazla. İşte Bursa'dan, Edirne'den birçok yerden çektiğim fotoğraflar var. Ayrıca internet üzerinden temin ettiğim ya da dostlarımızdan temin ettiklerimiz var. Biz genellikle mesela mezarlıklara gittiğimizde yan tarafta bir levha görürüz. İşte dikkat edilmesi lazım gelen hususlar filan gibi mezar adabı ile ilgili. Bu mezar ve bu mezarın üzerindeki taş bize bir Müslüman kabrinin nasıl ziyaret edileceğini yanında hiç yazı filan olmadan anlatıyor. Birincisi bu. İkincisi biraz sonra görecek dostlarımız. Şimdi evet geldi yazı. İkincisi ortaya konmuş, ortaya konulan mezar taşları biliyoruz. Ama şimdiye kadar ikinci bir örneğini bulamadım. Yukarıdan başlayarak helezonik şekilde dönerek, yani spiral şeklinde dönüyor yazı. Mesela böyle bir mezar taşı yok.
Evet doğru, ben de hiç denk gelmedim ki biz mezar taşları üzerine <clears throat> programlar da yaptık.
Genellikle ben sizin program yaptığınız beyefendiyle görüştüm. Sizden telefonunu almıştım.
Ha, Fatih Çavuş'la mı?
Evet, ondan sonra kendisine sordum. Hocam ben de öyle bir taşa tesadüf etmedim dedi. Edirne'de yalnız böyle değil ama aşağı doğru inen değil fakat doğrudan etrafı çevreleyen 3 tane mezar taşı gördüm bu yaz Türk İslam Eserleri Müzesi'nde Edirne'de. Ama bunu yakından anlatmak isterim. Şimdi Peygamber Efendimiz kabir ziyaretlerine gittiğinde bazen yani önce oraya bir selamlıyor. İşte ey burada yatan Müslim ve müminler, siz bizden önce gittiniz, biz de size kavuşacağız. Allah sizleri ve bizleri affetsin ve huzurlu kılsın mealinde bir dua okuyor. Mezara genellikle biz kuzey yönünden yaklaşırız. Mesela camide namaz kılınır, sonra işte cemaat bir cenaze varsa namaza davet edilir. Cenaze sizin önünüzdedir. Dolayısıyla siz cenazenin kuzeyinde durursunuz. Kabirlere de böyle gidilir. Kabirlerdeki musallalar da böyle planlanmıştır. Peygamber Efendimiz hem burada kuzeyde durmuş hem de güneye dönmüş. Yani bir nevi biz cesedi hafif sağa doğru döndürerek kıbleye doğru yerleştirdiğimiz için bir nevi sanki görüşüyormuş hissi uyandırmak üzere güney tarafında ortaya yakın yerde durup dua ettiği de rivayet olunuyor. Yani ben çok okudum. Yani kabir ziyaretleri üzerine okumalar yaptım. Bunu tespit, çok heyecanlandım. Bunu anlayınca, böyle olduğunu anlayınca. Bunu bir başa alabilir miyiz lütfen? Yani evet, bakın.
Merak ettim çünkü bu kabir ziyareti hepimize lazım.
Şimdi şöyle, burası kuzey taraftan yaklaştığımız yer.
Nasıl olur diye.
Birazdan benim de dua ettiğim fotoğraf gelecek galiba. Ben okuyorum bakın. Söylemezade hane, devam edelim.
Yalnız bu teknik işler öyle devam edelim şey gibi olmuyor yani.
Evet, yok gelecek bakın.
<laughs>
Hanedanından gördüğünüz gibi hanedandan Erzurumi diye devam edecek.
Ha. Tamam.
Yani okuyup bitirelim. Şimdi dönüyoruz biz. Taşın etrafında, yani mezarın etrafında dönüyoruz. Hanedandan Erzurumi Timur Efendi.
Tamam. Yani şey ismi yazıyor, bilgi veriyor mezar hakkında, tamam.
Tabii Vali Ali Kemali Bey, yani Rumeli Beylerbeyi Payeli Ali Kemali Bey'in burada yattı.
Tamam.
Devam ediyor bakın. Ama bittiği yer gelip bitiyor. Bizi güneyde ortaya yakın bir yerde konumlandırıyor. Yani taştaki yazıyı okuyunca
Ha şey diyoruz. Yani geldiğimiz zaman mezar taşının yanına, tamam.
kuzeydeydik,
Yani ister istemez zaten burada ne oluyor diye bu kimden bahsediyor dediğin zaman sen dönmeye başlıyorsun.
dönüyoruz. Evet. 2,5 tur yaptırıyor bize.
Doğal olarak ziyaret edene 2,5 tur attırıyor.
Evet. Tur yaptırıyor. Tabii bu tur attırma, yani diğer gelenekte böyle bir tur attırma yok da başladığı yeri ve bittiği yeri gösteriyor.
Ha. Yok.
Bittiği yer, bakın bittiği yer bu defa güneyde ortaya yakın ve sanki orada yatanla yüz yüze geliyormuşsunuz gibi bir yer.
Anladım. Yani Peygamber Efendimizin de bir mezarı ziyaret ettiğinde durdur rivayet edilen yeri zaten mezar taşına baktığınızda sizi oraya getirtiyor.
Usule çok uygun tabii. Bir nevi tespit etmiş oluyor. Oraya getirtiyor. Bu kadar.
Aa, anladım.
Ve hakikaten bu çok güzel bir örnek ve bu şekilde yapılmış bir mezar taşı henüz bulamadım. Yani arıyorum.
İlginçmiş hakikaten.
Eğer yani seyircilerimizden bilenler varsa lütfen bizi bilgilendirsinler. Çok memnun olurum. Bakın işte geldiğimiz kuzey cephesi orası.
Enteresanmış. Ha.
Bakın.
Evet.
Buradan okumaya başlıyorsunuz. Dönüyorsunuz etrafını, dönüyorsunuz. Yazı şurada bitiyor. Siz de buraya geliyorsunuz. Buradan duanızı ediyorsunuz.
Bu neresinde dergahın?
Doğu cephesinde hemen duvarın bir köşe tarafında.
Ha.
Doğu cephesinde ve tabii.
Ay ne güzel yerde yatıyormuş.
Vali Ali Kemali Bey, Erzurumlu Ali Kemali Bey.
Bu da nasip meselesi.
Evet, evet.
Ay ne güzel gerçekten.
Aynı zamanda şair bu valimiz.
Hı hı.
Bir başka kardeşi vali yine Pertev, o da vali. Yani kıymetli bir aile, Söylemezzadelerden Erzurumlu.
Hı. Aile devleti adam yetiştirmiş, büyütmüş hep.
Kıymetli bir aile. Tabii, tabii, evet.
Güzel.